Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber türlü yapacağım arkadaşlar. Türlüm için hemen öncelikle etimi koyacağım ocağıma. Şöyle tenceremi ısıttım. Çok az yağ ilave edeceğim tencereme. Burada da şöyle kemikli diyeyim arkadaşlar. Etim vardı. Öncelikle etimi güzelce mühürleyeceğim. Şimdi etimi ne yaptım? Bir güzel mühürledim arkadaşlar öncelikle. Şimdi üstüne su ilave edeceğim. Öncelikle etimi güzelce pişireceğim. Şimdi ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım etimizi. Evet, bir bardak su ilave edip ağzını kapattım arkadaşlar. Şöyle suyunu çektim. Şöyle güzelce bir kavuracağım. Evet, etimi pişirdikten sonra şöyle tencereme aldım arkadaşlar. Şimdi kuru soğanımı etin üstüne ilave edeceğim. Bol soğan doğradım. Şöyle yeşil fasulye temizledim arkadaşlar.
Burada da patlıcanımı doğradım. Şekerli suda beklettim. Karalmasın diye. Yıkadım. Şöyle biraz iri iri doğradım. Patates doğradım. Onu da iri doğradım arkadaşlar. Tencerem de biraz dar geldi sanki. Ama olsun. Bol domates. Şöyle elimle yerleştireceğim. Bol biber doğradım. Kırmızı biber, yeşil doğradım. Şöyle sarımsağını ufaltacağım biraz ki lezzet versin diye. Şöyle iri olanları küçülttüm. Diğer küçük olanları da şu şekilde. Bu şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. Türlü artık sebzelerimizin de sonuna doğru yaklaşıyor yaz mevsimi. Burada da salça suyla açacağım. Suyla açmış olduğum salçalı sosumu da üstüne ilave ettim. Burada da pul biber arkadaşlar, tuz, karabiber, çok bir çay kaşığı kekik, toz biber. Burada da olmazsa olmaz kuyruk yağı arkadaşlar. Çok güzel lezzet verecektir. Şöyle üstüne dizeceğim.
Hatta bu şekilde fırın tepsisinde de yapıp fırında da pişirebilirsiniz. Ama ben bugün tencerede yapacağım. Şöyle biraz da sıvı yağ ekledim. Şimdi ağzını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Evet. Tenceremi ocağa aldım. Altını yaktım. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Üstüne bir su bardağı su ilave edeceğim. Tekrardan ağzını kapatıp kısık ateşte pişireceğim yemeğimi. Evet. Yemeğimi bir şöyle kaşıkla bastıracağım. Çok su eklemedim arkadaşlar. Bir su bardağı. Çünkü domatesin suyu da olduğu için şöyle kaşıkla dediğim gibi bir öte biberi tekrardan ağzını kapatalım. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Fasulyemiz, patlıcanımız piştiğinde hemen hemen bir saate yakın ama kısık ateşte pişirdim. Artık yumuşadı zepselerim. Artık altını kapatacağım. Çok da güzel pişti arkadaşlar. Tekrardan ağzını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Evet. Şöyle yemeğim pişti arkadaşlar. Şöyle bir borcama dökeceğim.
Evet, türlüm pişti arkadaşlar. Yanına da bir pilav yaptığımızda çok güzel oluyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, türlümü beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.